Arkadaşlar, transfer gündeminin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm adeta yanıyor diyebiliriz. Geçtiğimiz forma çekilişini kazanan arkadaşımızı buradan kutlayalım. Siz de forma çekilişine katılmak istiyorsanız abone olup videoyu yorum atmanız yeterli olacak. Sizi heyecanlandırmadan hemen başlayalım. Arda Güler'i kiralamak için tam 8 takım Real Madrid'in kapısını çalmış. Fakat Real hiçbir teklifi kabul etmemiş. Arda'yı futbolu bırakan Kroos ve bırakmak üzere olan Modric'in veliahtı olarak düşünüyorlarmış. Ve önümüzdeki sezonun planlamasına doğrudan dahil etmişler. Şampiyonluk kutlamaları, başkanlık seçimi, Erden Timur haberleri derken Galatasaray yönetimi transfer sezonu resmen açtı diyebiliriz. Zeki Uzundurukan'ın haberine göre Galatasaray, Muhammed Salah'ı kadrosuna katmak için harekete geçmiş. Abi tamam, geçen sene Icardi'ler, Dzeko'lar, Ziyech'ler, Tadic'ler dedik fakat Salah bence bizim ligin çok çok üstünde bir isim. Gelirse çok büyük bir başarı olur. Muhammed Salah 55 milyon euro piyasa değerine sahip ve geçen sezonu 25 gol 13 asist ile tamamladı. Diğer isim ise Antonio Griezmann. Griezmann ihtimalini daha çok veriyorum ben. Çıkan haberlere göre tahmini bonservis bedeli 12-15 milyon euro arasındaymış. Gayet makul. Griezmann ise geçen sezonu 24 gol 8 asist ile tamamladı. Fenerbahçe'de gündem başkanlık seçimi ama transfer adına çalışmalar devam ediyor. Seçim bittikten sonra transfer çalışmalarını artık rahatça duyabiliriz. Fenerbahçe için en son gündem olan isim Lewandowski. Geçtiğimiz günlerde Polonya milli takımı basın toplantısında Fenerbahçe haberleri Lewandowski'ye soruldu. Fakat oyuncu bilgim yok diyerek konuyu kapattı. Ayrıca Ertem Şener'in programına katılan Yağız Sabuncuoğlu'na sorulan Lewandowski sorusuna neden olmasın diyerek cevap verdi. Bence seçim süreci etkilenmesin diye pek bir şey duyurmadıklarını düşünüyorum. Beşiktaş'ta artık çileye dönen hoca seçimi sonuçlandı ve Bronckhorst Beşiktaş'ın yeni hocası oldu. Beşiktaş'ta ilk transferin stoper yapılacağını söyleyebiliriz. Stoper'de Beşiktaş'ın birinci adayı Atletico forması giyen Gabriel Paulista. Oyuncuya teklif yapıldı. Eğer oyuncu teklifi kabul etmezse listenin ikinci sırasında Stefan Savic. Ayrıca hücum hattında Ajax forması giyen Berghuis'ı isterse bitirecek noktaya getirmiş Beşiktaş. Birkaç yıldır zaten bizim takımlarımızla adı alınan bir isimdi ve gayet yetenekli bir oyuncu. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Arkadaşlar, daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.